Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükseleni, güneşi ya da e, ay burcu yay olan canım takipçilerim. Bugün sizler için hem tarot hem kahve fincanıma özel bir niyet açılımı yapacağım. Niyetinizi güzelce tutun, şöyle güzel bir şekilde içinizden, kalbinizden geçirin. Ben de niyetlerinize ortak olup niyetiniz niyetimdir deyip başlayacağım. Bu arada kanalımda yay burcuna özel çekilmiş haftalık ve aylık tarot kahve ve aklınızdaki kişi açılımları söz konusu. Ee, henüz izlemediyseniz onlara da mutlaka göz atmanızı istiyorum. Belki aradığınız cevaplar çoktan oralarda sizi bekliyordur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Sizden bu küçük bir ricam. Hadi bakalım, eğer siz niyetlerinizi tuttuysanız ben de hemen başlayayım. Öncelikle tarot kartlarından başlayıp daha sonra fincanınıza bakacağım. Niyetlerinizi içinizden geçirin. Niyetiniz niyetimdir diyerekten kartlarımın enerjisini güzel bir şekilde dağıtıp hemen açılıma başlıyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, artık yerin, yerinizden kalkma vaktiniz gelmiş diyebilirim. Elinizi böyle taşın altına koymadığınız konular olmuş. Rahat, e, rahat davranmışsınız, bir şeyleri ihmal etmişsiniz, geçiştirmişsiniz. Hareketsizlik sizi geriye doğru götürmüş. Bunun farkında olmayabilirsiniz ama bunun farkına varın. E, ama zaten bu e, farkına varmama durumunun ortaya çıktığı bazı problemler söz konusu, ortaya çıkardığı bazı problemler söz konusu. Ama artık bereket kapınızda adım attıkça açılacak, açılacak, açılacak. Çok güzel zenginlikler, çok güzel paralar sizin için söz konusu. Benim için olmaz dediğiniz şeyler bile sizin çabanızla artık mümkün bir duruma gelecek ve bunun meyvelerini dinarların yedilisiyle birlikte e, çok güzel bir şekilde yiyeceğinizi görüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, sizin sınavlarınızın farklı kişilerle olduğunu görüyorum burada. Aynı yerden yara alıp sonra neden diye bir de sormuşsunuz kendinize. Artık o nedenlerin cevabı tamamen sizde, kalbinizde ve bedeninizde diyebilirim. Hayat size e, aynı dersi farklı kılıklar, e, farklı kılıklardaki insanlardan vermiş. Konu aynı ama kişiler farklı diyebilirim. Bu kez bunu fark edeceksiniz. Dönüp bakınca yaşadıklarınızın size neler kattığını, nasıl tecrübeler edindiğini bileceksiniz. Hayatınıza yeni iki kişinin girdiğini, girebileceğini söyleyeceğim size. Gelecek olan iki yeni kişinin arasında tercih yapmak zorunda kalacaksınız ve bu yaşadıklarınızdan dolayı bir hayli tecrübeli bir şekilde adım atacaksınız onlara doğru.
Şimdi arkadaşlar bir de günlük hayattaki alışkanlıklarınızı kendi kendinize sorgulayacaksınız. Belki e, sırf alıştınız diye bazı insanlardan ve bazı yerlerden kopamamışsınız olabilir. E, mutlu musunuz, huzurlu musunuz? Bunu kendinize sormalısınız. İşte bunu sorduğunuz zaman kendinize böyle bazı şeylerin alışkanlıktan ibaret olduğunu e, anlayacaksınız ve onların e, hayatınızda kalmasının bir etkisi olmadığını göreceksiniz. Ve bunları serbest bir şekilde özgürce göndereceksiniz hayatınızdan. Yani bunun farkına vardıktan sonra bunu yapacaksınız ve siz de aynı zamanda bir e, huzura, bir özgürlüğe kavuşacaksınız. Çünkü bu insanların bazıları sizi böyle geriye doğru atan ve atmaya niyetli kötü kişiler diyebilirim. Şimdi arkadaşlar sizi böyle içten içe yoran, bir türlü adınızı koya, adını koyamadığınız o durum nihayet size netleşerek geliyor diyebilirim. Böyle uzun süredir kafanızı meşgul eden ve kararsızlık e, durumları yaratan şeyler sona eriyor. Herkese iyi geçirmeye çalışmış olabilirsiniz ama artık kimin kalbinde yerin var? Kimin niyeti bozuk? Kim benim iyiliğimi istiyor? Kim beni seviyor? Kim bana değer veriyor? Ve bunu daha iyi sorgulayıp daha net cevaplar vereceksiniz kendinize. Bu sizin için güzel bir başlangıç olacak. Güzel bir e, sürece adım attığınızı gösteriyor. Bu şekilde devam etmeniz size daha mutluluk, huzurluk ve e, özgürlük getirecek. Şimdi arkadaşlar geçmişte sizi çok kıran Azize kartı bu durumda sizin sadece masum olduğunuzu gösteriyor. Sizi geçmişten e, çok kıran kişinin yeniden sizinle bağlantı kurabileceğini görüyorum. Bu kişi büyük ihtimalle e, bir aile bireyi ya da eski bir dost olabilir. Tabii ilişki olarak da bakabilirsiniz ama benim şu anki hissiyatıma göre aile bireyi ya da eski bir dost gibi duruyor. Aranızda e, böyle zamanla örülen duvarlar ufak bir adımla da yıkılabilir. Böyle kalbiniz yumuşarsa da karşıdaki kişi e, sanki daha hızlı bir şekilde size doğru gelecek. Bir tık daha sanki ketumsunuz. Özellikle bir kadın olma ihtimali yüksek. Kan bağınız olduğunu düşünüyorum. E, hala, teyze, e, varsa ablanız, böyle bir kişinin e, barışma için size sinyal yakacağını söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar sebat kartımızla birlikte aşka dair bir iç yüzleşmesi söz konusu olacak.
Son kartımı alıp öyle yorumlamak istiyorum. Şimdi aşka dair bir iç yüzleşme dedim. Ee, sevmek yeterli mi diye sorduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Kalbinizde sevgi varsa karşı taraf e, bunu hak edip bunu hak edip hak etmeyeceğini sorgulayacaksınız. Ve benim sevgim yeterli mi? Gerçekten sevmek bütün olumsuzlukları köşeye yıkmam için yeterli mi diye sorgulayacaksınız. Bu dönem tam anlamıyla ışığın parladığı bir zaman sizin için şükürle, keyifle ve sevgiyle bence tadını çıkarmalısınız. Sabrettiniz, sustunuz, çabaladınız ama yılmadınız. Şimdi mevsim sizin mevsiminiz diyebilirim. Hayat sizi kucaklamaya hazır. Yeter ki kendi kendinizin kıymetini bilin, kendinizi sevin. Ne yaşandıysa arkanızda bırakıp önünüze yepyeni güzel kapılara doğru ilerleyin. Ve o kapılardan içeri girip yeni bir sayfa, yeni bir hayat başlatın derim size. Evet arkadaşlar, tarot e, açılımımız bu kadardı. Tarot kartlarımızı kaldırıp tarotun ardından kahveye başlıyoruz. Sizden de niyetim, isteğim, e, kalbinizden geçen dileğinize, isteğinize odaklanmanız. Ben de niyetiniz niyetimdir diyorum. Tarot kartlarımı kaldırdım ve kahve fincanınızı aldım. Fincanınızı açıyorum. Öncelikle bakalım fincanımızın içinde neler varmış. Şimdi arkadaşlar e, burada bir yükünüzden kurtulduğunuzu gösteriyor. Bir işaret. Yüklerinizi, sırtınızdaki yükü almış böyle bir köşeye doğru atmışsınız. Yani bu e, yükten kurtulma enerjinizin çok yüksek olduğu ve bu e, yükten kurtulacağınızı gösteriyor. Artık kendinizi böyle hafifle, hafiflemiş hissedeceksiniz. Belki bir borcunuz ödenecek. E, belki kendinize çok büyük dert ettiğiniz bir şeyden kurtulacaksınız. Omuzlarında bir rahatlık hissedeceksiniz. Ne olursa olsun e, bu dönem sizin yeniden ayağa kaldır, kaldırabilecek e, güçte bir dönem diyebilirim. Ve bu size çok iyi gelecek. Farklı bir insan bile olma ihtimaliniz yüksek. Yaşadıklarınızı bir köşeye bırakacaksınız. Sıkıntı, dert, tasa, sorunlarınızı kaldıracaksınız. Ve bu durum sizi daha iyi hissettirecek ve insanlara karşı daha ılımlı yaklaşıp daha e, hümanistçe insanlara yaklaşacaksınız diyebilirim. Çünkü bu omuzlarınızdaki e, yük e, farklı tepkiler vermenize sebep olmuş insanlara karşı. Belki insanları kırabilecek potansiyeliniz yükselmiş. Belki onlara yanlış sözler söyleyecek potansiyeliniz yükselmiş. Ama bu durum düzelecek. E, bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar fincanımızın bu üst köşe kısmında Ee, bir huzur söz konusu. Adını koyabildiğiniz bir huzur görünüyor. Eskiden tanımlayamadığınız, tarif edemediğiniz o duygular şimdi kendini daha net göstermeye başlayacak. E, kalbinizin tam ortasında bu huzur görüyorum. İçsel bir şifa süreci de olabilir bu sizin için. Bu sadece sizi değil de çevrenizdekileri de etkiliyor. O yüklerden kurtulmakla beraber yine bağlantılı olarak yorumluyorum. Kılıç çıkmış, güzel ses getiren bir haberiniz olacaktır. Sağlam bir haber getirecek, getirecek biri size. Bu kişiyi sevindireceksiniz. Bir haber bekliyorsunuz. O en yakın zamanda size ulaşıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir kapı var. Bu kapı çok aydınlık, böyle ışıl ışıl parlıyor. Ee, ve siz e, buradan giriyor gibisiniz. Etrafında da küçük yollar var. Sizin için yeni ve güzel bir kapının aralanması, aynı zamanda yeni yolların açılmasını anlatıyor. Bu dönemde e, sevinçli haberler söz konusu. Uzakta olan birine bu haberi de siz ulaştıracaksınız. Birinden güzel bir haber alacaksınız. Bir de siz bunu birine ulaştıracaksınız gibi görünüyor. Belki telefonda, belki de yüz yüze o haberi duyuran kişi siz olacaksınız ama. Ve bu haberden sonra güzel bir kapıdan girişiniz söz konusu. Şimdi arkadaşlar iki göz e, ve bir damla şeklinde e, bir şey var. Burada fincanınızın orta kısmında, kenarda, köşede. İki tane göz, bir damla. İki kişi size karşı içini dökmek istiyor ama böyle kelimeleri toparlayamıyor. Belki bir barışma, belki gönül alma vakti diyebilirim. Bu sefer güçlü olan sizsiniz ve artık insanlar sizi kaybetmekten korkmaya başlamış. Zamanında bu insanlar sizi üzmüşler. Bu kişi, iki kişiden bahsediyorum. Biri geçmişten aklınıza kalan biri, kalbinizi kıran e, sevgiliniz olabilir. Bir de bir yakın dostunuz olabilir. Bunlara karşı siz dimdik bir şekilde durmuşsunuz. Yani böyle e, heykel gibi, beton gibi, yani sapasağlam bunların karşısında duracaksınız ve bu kişilerin bir e, adım atması, barışmak isteği e, gündeminizde olacak. Arkadaşlar burada bir rahatsızlığınız varmış gibi görünüyor. Böyle uzun sürede devam eden bir rahatsızlık ya da bir e, beklediğiniz bir durum sonlanıyor. Yani hastaysanız bir iyileşme süreciniz oluyor. Beklediğiniz bir sonuç, iş, e, herhangi bir beklenti neyse artık olumlu bir şekilde sonuçlanıyor. Hem ruhsal hem bedensel anlamda böyle sizi geren bir dönem böyle sizin için geride kalıyor. Bu sürecin sizi ne kadar yıprattığını bilenler az değilmiş. Ama şimdi aldığınız güzel bir haber her şeyi değiştirecek.
Yani bu süreçte bazı insanlar yanınızda oldu, olduğunu size hissettirmiş, söylemişler. Kimi zaman bu insanlara bile karşı tepki göstermişsiniz, kırmışsınız, uzaklaşmak istemişsiniz. Ama güzel bir dönem sizin için başlıyor. Şimdi arkadaşlar kalbinizden niyetinizi tekrardan geçirmenizi isteyeceğim sizden. Tek bir dileğiniz var. Bu dileğiniz de çok hızlı bir şekilde, masum ve temiz bir şekilde akıp gitti. Arkadaşlar burada bir M harfi var tam şurada. Ee, net bir şekilde M harfi çıkmış. Bu harf size umut veren bir kişiyi ya da gelişmeyi temsil ediyor olabilir. Yakın zamanda bu kişiyle ilgili güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Ee, tabakta beliren bir yüz de var. Bu yüz de e, bir kişinin sizin kapınıza gelip af dileyeceğini, pişmanlık yaşayacağını gösteriyor. Siz ne kadar böyle büyüttüyseniz de o kişi bir o kadar da küçülmüş, eksilmiş diyebilirim. Yani siz onun karşısında çok büyük görünüyorsunuz, o küçük görünüyor. Belki yaşattıklarından dolayı artık konuşacak, bunları e, size iyi bir şekilde anlatırıp size iyi hissettirecek yüzü yoktur. Kendi konumunu kendisi düşürmüş olabilir. E, bu kişi bir belediyede mi çalışıyor, bir sözleşmeli personel mi bilmiyorum, böyle resmi bir kağıt görünüyor ama bundan sanki geçici bir süreliğine ayrılmış mı, ayrılacak mı, böyle bir şey de gündemde. Ee, bu kişinin size adım atması da yakın, yani yüzünü görüyorum burada ama böyle uzun boylu diyebilirim size. Kirli sakallı, kara gözlü biri gö- gibi duruyor. Yani böyle yüzünün, gözünün etrafı böyle hafif böyle bir siyahımsı olabilir. Gözleri siyah, göz kenarları, göz altlarından bir morluk e, söz konusu olabilir. Güzel bir ağacınız çıkmış, köklü bir ağacınız çıkmış. Evlenmek isteyenlerin evlilik kapıları bu dönemlerde aralanacak. E, kalbinizi kıran insanlardan uzaklaşacaksınız. Yeni insanlar size doğru gelecek. Kalbinizi yeniden e, attıracak insanlar söz konusu. Yaklaşık bir on beş gün içerisinde hayatınıza bolluk, bereket, huzur ve barış gelecek. Çok yerde barışma, e, af dileyen insanları gördüm. E, her şey olması gibi de şekillenecek. Kalbinize niyet ettiyseniz bu fal e, sizin için çok doğru bir zamanlama diyebilirim. Yani istedikleriniz gerçekleşecek. Ne dilediyseniz, ne istediyseniz güzel bir sonuç elde edeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, telveler de, kahveler de, e, kartlar da söyleyeceklerini bize söylediler. Umarım gönlünüze dokunan, yolunuza ışık tutan mesajlar alabilmişsinizdir. Eğer bu videodaki yorumlar size hitap ettiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen kendinizi çok sevin. Kalbinizden ne geçiyorsa o olsun inşallah. Hoşça kalın.